Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çalışmanın önemi, tembellikten kaçınma, dürüst olma, bu konular üzerinde durmaya çalışacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tembelliği sevmezdi. Kendisi de İslam yayılmasında yaptığı hizmetlerde ve icraatlarda çok ciddi manada gayret göstermiş. Adeta 24 saat insanlığa dini anlatma, insanlığa hizmet etme noktasında 24 saat mesaiyle çalışmış. Gece dememiş, gündüz dememiş, gayret etmiş, evini açmış. Özellikle Mescid-i Nebevi, Mescid-i Nebevi'nin yanında bulunan Suffe'nin İslam'ın hizmetine sunulması, insanlığın hizmetine sunulması büyük önem arz etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu mekanları İslam'ın anlatılması için en güzel şekilde değerlendirmiştir. Tembellik bir üçüncü husus, gerçekten de kötü bir husustur. Her şey kendisine düşeni yapmak için var gücüyle gayret gösterirken her insan bir yere çakılıp tembel tembel oturmak bir Müslümana asla yaraşmayacağını bilmemizde büyük faydalar var. Üçüncü husus, çalışmayıp boş oturmakta zahmet ve sıkıntı vardır. İşsiz insanlar, tembel insanlar, rahat döşeğinde yatma pozisyonda olanlar, devamlı sık sık bunu alışkanlık haline getiren insanlar ciddi manada sıkıntı yaşayacaklarını, huzuru, muhabbeti yakalayamayacaklarını görüyoruz. Zaten tembel insanların üreteceği, insanlığa faydalı olacağı bir durum, bir hususun olması mümkün değil. Çalışmak hayatın devamı adına en önemli husustur. Gerek ferdi hayatımızın, gerek toplumsal hayatımızın sağlıklı yürümesi, gelişip kalkınması adına toplumun bütün fertlerinin gayretli olması, çalışması, hangi işi yapıyorsa, hangi sahada kalem oynatıyorsa, hangi sahada kabiliyeti varsa o alanlarda mutlaka işin önemli olduğunu, yapmış olduğu işin her işten önemli olduğunu düşünerek herkes kendi işinin önemini kavrayacak ve en önemli benim işim diyerek hareket edecek. Bu iş önemlidir. Yapmış olduğu mesleği beğenmeme, mesleği seçmişiz, yapıyoruz. İnceliklerini öğrenerek, hassasiyetle üretime, insanlığa faydalı olmaya hazır hale getirmemiz lazım. O işimizi insanlığın faydasına sunmamız lazım, sunabilmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de çalışmanın önemiyle ilgili birçok ayeti kerime bulunuyor. Rabbimiz Cuma suresinin 10. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kudiyetis salatu fanteşiru fil ardi vebtegu min fadlillahi vezkurullaha kesiren leallekum tuflihun. Sadakallahu azim. Namaz kılınınca artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Allah'ı çok zikredin ve kurtuluşa eresiniz buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Demek ki cuma namazına çağrıldığınız zaman, ezan okunduğu zaman mutlaka camiye gitmek, işimizi ara vermek işimizi orada, benim işim var, bu işimi terk edemem gibi düşünmemek ve Allah'ın emrini yerine getirdikten sonra tekrar yeryüzüne dağılıp Yeryüzünde hangi işi yapıyorsak o işin başına hemen koşmamız gerekiyor. Necm suresinde Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Sadakallahu azim. Necm suresinin 34, 9 ve 40. ayetlerinde insan için ancak çalıştığı vardır. Şüphesiz onun çalışması ileride görülecektir. Yapmış olduğumuz işlerin mutlaka bir ibadet olduğunu, tabi işlerin ibadet, çalışmanın ibadet olabilmesi için de mutlaka ibadetlerimizi yerine getirmemiz gerektiğini bilmemizde büyük faydalar var. Şimdi zaman zaman insanlarla karşılaşıyoruz. Şunu ifade ediyorlar. Ben çalışıyorum. Bu çalışmak da ibadettir. Çalışmanın ibadet olabilmesi için mutlaka Rabbimize karşı görevlerimizi yerine getirmemiz lazım. 5 vakit namazını eda etmemiş bir insanın çalışmanın ibadet olduğu sevabından alacağı belki çok az bir hisse vardır. Hissemizin tam ve çok olması için, çalışmamızın ibadet olması için mutlaka 5 farzı yerine getirmek, oruçlarımızı tutmak ve diğer görevlerimizi haram helale dikkat etmek mecburiyetindeyiz aziz kıymetli dinleyicilerim. Mutlaka yapmış olduğumuz insan, çünkü insan çalışmasının karşılığı vardır. Bu sadece dünya için değil, dünyada da öyledir. Çalışırsa, gayret ederse Rabbim ona lütuflarda bulunur. Fakat çalışmadı, gayret etmedi, dünyada da belki sıkıntı yaşar. Ahirette de ahiret hayatına, ahiret azığını tam manasıyla hazırlayamadığından dolayı, çalışmadığından dolayı orada Allah korusun eli boş kalmış olur. Dünya ahiretin tarlasıdır hadisin ifadesiyle. Dünya mezraatul uhra. Burada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Ne olur? Dünyalık çalıştığımız işlerimiz, mal biriktirme, makam sahibi olma, efendim dünyada müreffeh yaşama, huzurlu yaşama dünyada. Nasıl bunu hedefliyoruz şu kısa dünya hayatı adına? Bunlar bizim için önem arz ediyor kıymetli dinleyicilerim. Tabii en önemli şey dünyamızı kazanırken ahiretimizi de kazanma, ahirete azık gönderme, dünya ile ahireti beraber götürme. Bu en önemli hususlardan birisidir. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen arz ediyorum. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir yiyecek yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud Aleyhisselam da elinin emeğini yer. Ülkesinin devlet başkanı olmasına rağmen kendisi çalışırdı, demircilikle uğraşırdı, zırh yapardı ve elin emeğiyle geçinirdi. En hayırlı kazanç el emeğiyle, alın teriyle kazanılan kazançtır, elde edilen nimettir, rızıktır. Bu nimetin, rızkın insanın dünyada da huzuruna sebebiyet vereceğini buradan ifade edebiliriz. Nice insanlar var ki belki çok paralar kazanabilirler. Fakat ne evlerinde huzur, ne de çalıştığı yerlerde huzur elde etmeleri mümkün değil. Bu çalışmış olduğumuz malımızın, mülkümüzün mutlaka helal dairede olması, helal rızık kazanmamız çok önemli. Diyelim ki bir yerde çalışıyorsak, işçi, memur ne olarak çalışıyorsak, görevimiz neyse, yapmış olduğumuz işin hakkını vererek yapmamız o işin helal olmasına, helal rızık kazanmamıza vesile olur. Ama işimizi savsaklarsak, işimizi yanlış yaparsak, işimizi hakkını vererek yapmazsak, kendimizi geliştirmezsek bu sefer kazanmış olduğumuz kazançlar Allah korusun içerisine haram katmış oluruz. Ve haramla beslendiğimizden, çoluk çocuğumuzu haramla beslediğimizden dolayı hem huzuru yakalayamamış oluruz hem de çoluk çocuğumuz bizi dinlemezler. Aile huzursuzlukları baş gösterir. Kendimiz bir türlü mutlu olamayız. Bunun temelinde mutlaka alın teriyle kazanma, helalinden kazanma, çalışmış olduğumuz yerlerde işin hakkını vermek gerekiyor ki Rabbim buna çok büyük bir değer veriyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeleri içerisinde İbn-i Mace'de geçen bir hadiste mealen arz ediyorum. Kişi kendi elinin emeğinden daha temiz bir kazanç elde etmemiştir. Bugün düşünün, dilenen insanlar oluyor. Görüyoruz arabalarla geçerken duraklarda, ışıklarda vesairede çalışmaya gücü yetebilecek insanlar olmasına rağmen maalesef oralarda dilenme yolunu, el açma, avuç açma yolunu tercih eden insanlar var. Allah korusun bu dilenme meselesi alışkanlık haline geldiyse bunu ondan sonra terk ettirmek, insana onu terk etmesi zorlaşıyor artık. Allah muhafaza. Dilenen insan insanları aldatmış oluyor. Eğer imkanı varsa, imkanı var öyle dileniyorsa, ihtiyacı olanı bilemem ben, onu tabi Rabbim biliyor. O ihtiyacı olanlara da biz imkanı olan insanların mutlaka el uzatması, onlara yardımcı olması gerekiyor. Allah'ın emri zekattır, sadakadır, bu yönüyle önemli. Fakat imkanları iyi olduğu halde biriktirmiş artık, kenz yapmış, mal biriktirmiş. Belki bankada, şurada burada bir sürü paraları olmuş. Fakat alışkanlığından dolayı dilenen insanlar Allah katında çok büyük vebal elde edeceklerini buradan hatırlatmada, buradan bildirmede büyük faydalar var. Çünkü Efendimizin ifadesi bizi aldatan bizden değildir. Bu insanların mutlaka bir check-up yapması, davranışlarında, hareketlerinde, ekonomik şartlarında vesairede bir check-up yapması ve muhasebeye tabi tutması gerekiyor. Her birerimiz bunu mutlaka yapmalıyız. Allah Celle Celaluhu her bir insana farklı lütuflarda, farklı ihsanlarda bulunuyor. Her birerimizin ekonomik şartları aynı olmayabilir. Rabbim çok verene de verdiğine de farklı imtihan ediyor, az verene de imtihan ediyor. Bizim burada yapmamız gereken şey çalışmak, gayret etmek. Yoksa çok mu verildi, az mı verildi, şöyle mi oldu, böyle mi oldu, Allah'ın icraatını sorgulama durumunda değiliz. Rabbim yardımcımız olsun. Allah'tan yardım dilemek lazım bu noktada. İstikameti koruma noktasında yardım istemek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözleriyle az önce okumuş olduğum hadis-i şerifte kişi kendi elinin emeğinden daha temiz bir kazanç elde etmemiştir sözüyle insanları çalışmaya teşvik etmekle kalmamış, bizzat çalışmak suretiyle de insanlara örnek olmuştur.
Şu hadisede olduğu gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir sahabi bir şeyler istiyor. Evinde hiçbir şey yok mu buyurdular. Adam, evet bir çulumuz var. Bir kısmıyla örtünüp bir kısmıyla da yaygı olarak yere seriyoruz. Bir de su içtiğimiz kabımız var dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları bana ver, getir dedi. Adam gidip o eşyaları getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o eşyaları eline aldı ve şöyle diyor. Şunları satın alacak yok mu diye sordu. Birisi ben bir dirheme satın alıyorum dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sahabenin birisi. Efendimiz de bir dirhemden fazla veren yok mu diye bu sefer açık artırma yaptı adeta. 3 defa tekrarladı meseleyi. Ben onlara 2 dirhem veriyorum diyor bir sahabe, başka bir sahabe. Peygamberimiz eşyaları ona sattı. 2 dirhem alıp istekle bulunan kişiye verdi ve bunun biriyle ailen için yiyecek al dedi Efendimiz. Ailene ver. Diğeriyle de bir tane balta al diyor ve bana getir o baltayı. Adam gitti bir balta aldı getirdi Efendimiz'e. Efendimiz onun eliyle bir saplık geçirdi o baltaya. Odun topla, ona bir tavsiyede bulundu. Git odun topla, sat ve 15 gün bana gözükmedi buyurdu. Adam aynen öyle yaptı ve geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu esnada 10 dirhem kazandığını ifade etti Efendimiz'e. 10 dirhemle bir kısmıyla yiyecek, giyecek satın almıştı. Efendimiz onu görünce bu yapmış olduğu ticareti ve almış olduğu şeyleri, bu senin için kıyamet günü alnında dilenme lekesiyle gelmenden daha hayırlıdır buyurdu. Dilenmek, sersefil, fakir düşmüş veya rüsva edici borca batmış veya elem verici kana bulaşmış insanlar dışında kimseye caiz değildir buyuruyor Efendimiz. Demek ki bu dilenmenin de hangi şartlarda dilenme olabileceğini Efendimiz bu hadisiyle ifade etmiştir. Dilenmek sersefil, fakir düşmüş veya rüsva edici borca batmış veya elem verici kana bulaşmış insanlar dışında kimseye caiz değildir. Bunlara dikkat etmemiz en önemli hususlardan. İnsan müstahni olmalı, meşru yolda kazanmalı. Meşru rızık her şeyden önemlidir. Kuru soğan yersin, kuru soğan ekmek yer bir insan. Fakat huzurlu olur helal kazandığı zaman. Bu hususta ne olur? Alnımızın teriyle kazanmış olalım. Alın teri her şeyden önemli. Çalışırken en önemli hususun dürüstlük bizim en büyük sermayemiz olması gerektiğini, ahlaki prensiplerimizin başında gelmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Kur'an'da Rabbimiz Fatiha suresinde İhtine sıratel mustakim, bizi dosdoğru yola ilet. Biz günde 5 vakit namazımızda 40 defa Allah'ım bizi dosdoğru yola ilet diye dua ediyoruz. Demek ki doğru yol çok önemli. İnsanın hakikati bulması, dürüst olması. Ayetin ifadesiyle Hud suresinin 112. ayeti mealen arz ediyorum. Öyleyse emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Beraberindeki tövbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın. Şüphesiz o yaptıklarınızı hakkıyla görür buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Her bir amelimizin mutlaka bir iz düşümü olduğunu hatırımızdan çıkarmayalım. Doğru davrandığımızda bu doğru davranışların mutlaka karşımıza çıkacağını, müsbet manada bizim karşımıza, bu dünyada olmasa bile ahirette mutlaka karşımıza çıkacağını, menfi davranışlarımızın da, yanlış işlerimizin de mutlaka bir gün ya dünyada olmasa bile ahirette önümüze döküleceğini hatırımızdan çıkarmayalım ve dürüst davranalım, doğru olalım. Evimizde doğru olduğumuz gibi işimizde doğru olalım. Yapmış olduğumuz işleri dosdoğru yapalım. Üretim yapıyorsak bu yapmış olduğumuz üretimi, malzemelerini doğru kullanalım. Ne üretiyorsak, ne imal ediyorsak bu imalatımızı dosdoğru yapalım. Bugün düşünün ki insanlar bir eşya alacağı zaman, elektronik eşya veya bir arabadır vesaire alacağı zaman neyi tercih etmeye çalışıyorlar? Neyi tercih ediyoruz? Alman arabası, Japon arabası diyoruz. Bu topluluklar değil, bu milletler işlerini doğru yaptıklarından dolayı bizler ne yapıyoruz? Müslüman topluluklar bunu imal edemediğimiz gibi onların yapmış olduğu ürünleri daha sağlam olduğunu ifade ediyoruz. Elektronik ürünlerin daha sağlam olduğunu ifade ediliyor. Demek ki dürüst yapıldığı zaman bunun mutlaka alıcısının bulunacağını, her işin, her ne imal ediyorsak, her ne üretiyorsak, üreticilere seslenmek istiyorum. Yapmış oldukları ürünleri gerçekten de kaliteli yapacak, markalaştıracak. O marka dünya markası olacak zamanla. Müslüman zaten işini doğru yapması lazım, dürüst yapması lazım. Bunu yapmış olduğu işte uygulamış olacak. Diyelim ki eğitimci ise eğitimci en güzel eğitimci olacak. Yani 10 numara olacak o noktada. Diyelim ki bir şey imal ediyor. Bir mobilyacı ise mobilyasını çok sağlam yapacak. Bir temizlik ürünü imal ediyorsa zararı en aza indirecek zararlı maddeleri kullandığı ve içerisinde temizlik ürünlerinin, temizliğin katkı maddelerinin en güzelini kullanması lazım. Hangi işi yapıyorsa kısacası onda hassasiyet göstererek yapması gerekiyor. Aksi takdirde geçici olarak bir şey kazanmış olabiliriz fakat bu geçici kazanmış olduğumuz şeyler zamanla elimizden akar gider. Biz bunun faydasını görmeyiz. Bir anda böyle saman alevi gibi yanar ve kaybolur, Allah korusun. Bir de bunun en önemli ayağı ahirette mahkeme-i kübrada hesap vermek var. Çünkü yapmış olduğumuz en küçük iyilikler, yapmış olduğumuz en küçük kötülüklerin mutlaka karşımıza çıkacağını ayet-i kerime ifade ediyor. Ahkaf suresinin 13. ayetinde mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Doğru olan insanlar hiçbir zaman kaybetmezler, devamlı kazanırlar. Doğru olmayanlar anlık kazanıyor gibi gözükseler de en sonunda kazanmadıklarını hadiseler gösteriyor. Fussilet suresinde 30. ayetinde Mealen arz ediyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki korkmayın, üzülmeyin. Size dünyadayken vaat edilmekte olan cennetle sevinin buyururlar. Düzgün çalışan, düzgün gayret eden, düzgün amel eden diyelim insanlar mutlaka bu düzgün olmanın, doğru olmanın, dürüst olmanın mükafatını alacaklarını ifade edebiliriz. Bir diğer husus, sözlerimizde dürüst olmak. Söz verdik. Dürüstlüğün en önemli ayaklarından birisi duygu ve düşüncelerimizi kelimelere döktüğümüz dilimiz, sözlerimiz. İnsan içerisindeki duygular, düşünceler ancak neyle sözle dökülür? Dille dökülür. Bu vermiş olduğumuz sözlerin mutlaka yerine getirilmesi elzemdir. Ahzab suresinin 70-71. Ayetinde mealen Rabbim şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse muhakkak büyük bir başarıya ulaşmıştır. Bir hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Size doğruluğu tavsiye ederim. Zira doğruluk iyiliğe götürür, iyilik de cennete iletir. Kişi doğru söyledikçe, doğruyu araştırdıkça Allah katında doğru yazılır. Yalanlardan kaçının. Zira yalan kötülüğe götürür, kötülük de cehenneme iletir. Kişi yalan söyledikçe ve yalan peşinde koştukça Allah katında yalancı yazılır. Yine Efendimiz bir hadis-i şerifinde münafığın alameti üçtür. Konuştu mu yalan söyler, söz verirse sözünde durmaz, vaat ederse vaadinden döner buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çalışma hayatında dürüstlük, girişten bu ana kadar da bunun üzerine durduk. Çalışma hayatımızda, ev hayatımızda, çoluk çocuğumuza vermiş olduğumuz sözlerde, komşularımıza, akrabalarımıza, çalıştığımız insanlara vermiş olduğumuz sözleri mutlaka yerine getirilmesi lazım. Yapmış olduğumuz işlerin içerisine hile hurda katmamak en önemli husustur. Dürüst çalışma ilkesi her şeyden önce İslam'ın belirlediği şu kurallara riayet etmeyi de gerektiriyor ayrıca. Her şeyden önemlisi iyi niyetli olmak, Allah'ın rızasını kazanmaya, mutluluğu elde etmeye, toplumsal hayatı dengesini bozmama adına mutlaka niyetimizin halis olması gerekiyor. İkincisi kötü mal üretme, kötü eşya üretme ve üretmiş olduğumuz bu mallarla insanlara zarar vermek en tehlikeli hususlardan birisi. Üçüncüsü mesleki ve bilgi ehliyetimizi geliştirmeliyiz. Bir en önemli husus da İslam'ın genel ahlak ilkeleri çerçevesinde işçinin ve sahibinin haklarını gözetmek gerekiyor.
Çalışma hayatında İslam yasakladığı aldatma, rüşvet, faiz, gasp, hırsızlık gibi yasaklardan da sakınmak en önemli hususlardan birisidir. Rabbim dürüst çalışmaya, alın teriyle rızık elde etmeye bizlere nasip etsin. En hayırlı kazanç hiç şüphesiz kişinin elinin emeği, gözünün nuru ve alnının teri ile elde ettiği kazançtır. Yukarıda ifade ettik girişte de bol bol. Dikkat edilmesi gereken en önemli husus, insan çalışmayı sadece bir vazife olduğu için yapmalı ve çalışmayı rızık için sadece bir vasıta, bir sebep olarak görmelidir. Yoksa yani çalışmayı rızkı temin etmenin kesin bir neticesiymiş gibi görmeye kalkışmamalı. Bu kadar niye ticaret kazanç elde edemedim, niye şu kadar ürün ektim, bu kadar ürün gelmedi gibi düşünmemeli. Çünkü rızkı veren sadece ve sadece Rabbimizdir. Onun keremi, lütfu, rahmeti, rızık kapılarını, her türlü çalışmanın rızık kapılarını açması her türlü çalışmanın üstündedir. O isterse rızkı verir. Öyleyse insan çalışma vazifesini mutlaka layıkıyla yapmalı. Rızkı ise rızkın vereninin er-rızkı alallah olduğunu, Allah olduğunu bilmeli ve ona göre hareket etmeli. Kısacası sonucunu Allah'a bırakmalı. Rabbim helal rızık elde eden, alın teriyle çalışan, vermiş olduğu sözleri yerine getiren müminlerden, inanan insanlardan eylesin bizleri.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.